Bu demek değil ki hani güçleneyim, herkesi döveyim falan. Hani aksine aslında güçlendikçe bunun getirmiş olduğu sende sorumluluklar da oluyor. Ne kadar güçlü bir erkeksen o kadar kendini kontrol etmen gerekiyor. Bu gücü başkalarına üstünlük sağlamak için değil, aslında kendimizi kontrol edebilmek için ya da başkalarına ihtiyacı olanlara daha iyi, daha fazla yardım edebilmek için, ailemize, eşimize, dostumuza daha fazla faydamız dokunması için kovaladığımız ya da daha iyi hissetmemiz için kovaladığımız bir amaç bu. Başkalarına bir üstünlük sağlama gibi bir amacımız yok. Ben bu konuda ciddi anlamda test edildiğim zamanlar oldu. Baktığın zaman çocukluğumdan beri spor yapıyorum. 7 yıl güreş yaptım. Hani dışarı çıktığımda böyle bir ortalama insandan dayak yeme ihtimalim yok. Ama hani bunu da bir avantaja çevirmiyorum. Sadece gün içinde tam tersi Kanada'da özellikle bunu avantaja çevirmek isteyen insanlar var. Kanunlar hani kavganın karşısında olduğu için, kavga edenlerin çok ciddi yaptırımlarla yüzleşmek zorunda kaldığı için insanlar böyle bir şey kesiliyor, aslan kesiliyorlar sokakta. En ufak bir gerginlik olduğunda hani sana küfrediyor, fiziksel olarak olmasa da böyle seni tahrik etmeye çalışıyor. Türkiye'de ben bunlarla bu kadar yüzleşmiyordum. Hani Türkiye'de insanlar çünkü dayak yemekten korkuyor. Yani öyle bir bariyer yok arada. Kurallar seni belli bir yere kadar korur. Hani dayağı yersin oturursun yani. Ama burada öyle değil. Kurallar ciddi anlamda seni koruduğu için hayatın yani böyle bir olaydan sonra değişeceği için yasal olarak insanlara böyle gereksiz bir özgüven geliyor. Yaşadığım bir olay mesela hayatımın en zor zamanlarından bir tanesiydi. Trafikteyim. 40'lık yolda tam böyle döndüm. Arkadan da 80'le gelen bir tane spor araba az daha bana vuruyordu ben yola döner dönmez. Çok hızlı kullanıyor. Zaten spor araba, lüks bir araba. Ondan sonra işte karşı şeride girdi bana vurmamak için. Ondan sonra tekrardan bizim şeride girdi falan. Böyle sonra ışıklarda benim yanıma geldi. Camı açtı, bağırıyor, mağırıyor. Asyalı bir çocuk böyle 25 yaşlarında. Yanında da kız arkadaşı var. Ben şöyle döndüm baktım. Hani kız arkadaşının yanında böyle bir erkeklik göstermeye çalışıyor. Döndüm önüme. Işığın yanmasını bekliyorum. Ondan sonra baktı bağırmaya devam ediyor. Işıkta işte hala daha bekliyoruz falan filan. Bir baktım böyle çat diye bir ses geldi. Camdan. Cam kırıldı zannettim. Döndüm bir baktım. Arabadaki böyle Starbucks içi de buz dolu şeyi, bardağı direkt arabanın camından böyle bana doğru fırlatmış. Cam kapalıydı, arabanın içine girmedi ama arabanın her tarafı kahve oldu, dış cephesi. Beyaz araba bir de benim.
Böyle beynime bir kan sıçradı. Tam o ara böyle ışık yandı. Devam ettik biz. Ondan sonra böyle hız yapıp önüme geçti. Kırdı, fren yaptı. Hâlâ da olayı uzatmaya çalışıyor. Hani ben böyle sessiz kaldıkça, tepki vermedikçe hani ille beni böyle in arabadan, ağzımı burnumu kır, kemiklerimi kenara bırak diye böyle zorluyor. Hani. Böyle tuttum direksiyonu. Ondan sonra hayatımın en zor 10 saniyesiydi. Çünkü arabadan çıkarsam hani olacakları biliyorum. Yani kendimi tutamam. Hani ben kendimi tutamam, oradaki kimse de beni tutamaz. Yani çıksam orada gerçekten ona ciddi ölümcül zarar verebilirim yani. Ondan sonra 10 saniye böyle düşündüm. Hani dişlerimi sıkıyorum, kendimi sıkıyorum, yüzüm kıpkırmızı oldu. Kontrol etmeye çalışıyorum kendimi. Sonra sakinleştim. Hemen trafik de durdu bu arada. Herkes bizi izliyor. Hani ne oluyor falan diye. İşte o da kız arkadaşı kolundan tutuyor, arabadan çıkmaya çalışıyor. Tutmayın beni muhabbetlerinde. O 10 saniye hayatımın gerçekten kritik dakikasıydı. Geriye aldım vitesi. Çünkü önüme çok yakın park etmişti. Ondan sonra sağ yapıp devam ettim. Biraz ileride çektim arabayı hemen. Şöyle bir camı açtım. Üstümü başımı şöyle bir açtım. Serinlemeye çalıştım. Nefes antrenmanı yaptım. Sakinledim biraz şöyle bir 2-3 dakika. Ondan sonra işime gücüme devam ettim. Haftalarca onun böyle siniri bende geçmedi. Ama gerçekten hani o an arabadan çıkmadığım için çok mutlu oldum sonrasında. Hani kendimle sonradan baktığımda gerçekten gurur duydum. Böyle insanın işte hani sabrını zorlayan insanlar oluyor. Önemli olan sinirlenmemek, o kontrolü kaybetmemek. Çünkü dedim ya hani o arabadan çıksan, o hani kontrolü kaybettiğin anda artık çok geç. Hani öfkelenmeden önce öfkeni kontrol etmen gerekiyor. Öfkelendikten sonra kendini hiçbir şekilde çok zor. Yatıştırman kendini çok zor. İşte az önce bahsettiğimiz o irade, disiplin burada da devreye giriyor. Kendini, duygularını kontrol etmen gerekiyor. Zaten böyle sinirleri yıpranmış insanlar derler ya, sürekli olarak sinirlenen insan artık öfkesini kontrol edemez hale gelir. Yani bir kere öfkeni kaybedip böyle bir olay yaşadığın zaman, işte o adamla münakaşaya girip, fiziksel mücadeleye girip ne oldu? Hani dövdün, tamam. Ağzını burnunu kırdın.
Ne oldu? Bir ton işte yasal işlemlerle uğraşacaksın. E ondan sonra hani tamam, kendini tatmin ettin, güçlüsün. Hani onu bir şekilde ders verdin. Sonra böyle bir olayla tekrar karşılaştığında ne olacak? Kendini kontrol etme ihtimalin daha az. Çünkü böyle bir şey yaşadın artık. İşte bunları yaşaya yaşaya böyle sinirlerin yıpranıyor. Kendini kontrol etmen çok daha zor hale geliyor. O yüzden aslında bu fiziksel güç kapasitesini arttırmaya çalışırken dikkat etmen gereken şeylerden bir tanesi de bunun getirmiş olacağı sende sorumluluğun farkına varmak. Ona göre duygularını kontrol etmeyi öğrenmek. Kimseye bir şey olmaz. Sen kendine herkesten daha fazla zarar verirsin. Ya fiziksel olarak tamam, onun kemiklerini kırdın ama senin kendine verdiğin zarar ondan çok daha fazla olacak. Bundan sonra yaşadığın olaylarda kendine verdiğin zarar katlanarak artmaya devam edecek. Sosyal ilişkilerin bundan olumsuz yönde kesinlikle etkilenecek ve etrafındaki insanlar senden uzaklaşır. Az önce bahsettiğim gibi bir kadının erkekte aradığı en önemli özelliklerden bir tanesi öfke kontrolü. Sen öfkeni kontrol edemiyorsan, aynı şekilde duygularını genel anlamda kontrol edemiyorsan, bir gün öyleysen bir gün böyleysen o kadın sana bacaklarını açmaz. O kadın senden çocuk yapmaz. Aynı şekilde onu dövmeyeceksin, ona sinirlenmeyeceksin, çocuğunu aynı şekilde dövmeyeceksin. Ne malum? Karşı tarafta güven oluşturabilmen için birinci madde aslında bu. Kadını güvende hissettirmen lazım. Sadece ben güçlüyüm işte seni koruyorum, kolluyorum tehlikelerden değil. Aynı zamanda sen başlı başına bir tehlikesin.